Evet dostlar, bugün Şirince'deyiz. Orhan abiyle beraber Şirince'yi gezeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet, kameramanla beraber Şirince'ye geliyoruz arkadaşlar. Şirince'ye yaklaşık olarak 2-3 saatlik bir yolculuktan sonra ulaşabildik. Şirince gerçekten görülmesi, gerçekten gidilmesi gereken muhteşem bir yer arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle şunu söyleyebilirim ki Şirince'ye mutlaka gelin, görün. Kiliselere gideceğiz. Orada satılmış olan güzel tarihi eser şeyler var, tespihler var, yeraltı mağaraları var, müzeler var. Onları göstereceğim size. Kilisenin yerlerini göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olur, bize destek verirseniz ve gitmemizi istediğiniz yerler olursa bize mutlaka arkadaşlar yazın. Biz de ona göre gitmeye, görmeye çalışalım. Hadi Orhan abi başlayalım. Şirince burası arkadaşlar. Şirince'nin merkezine geldiğimiz zaman videoyu tekrar devam ettiririz. Durdurdum. Evet dostlar, böyle bir yere geldik. Burada heykeller falan var, şaraplar var ileride. Orada şeyler falan var. Burada burası dikkatimi çekti, burada durmak istedim. Burada tarihi taşlar falan var. Yüzükler falan var. Böyle dükkanlara gelirseniz güzel şeyler bulabilirsiniz. Hadi abi devam edelim. Video şey yap. Evet dostlar, böyle tarihi yer var. Burada yıkılmış bir ev var. Kameraman da zaten size gösteriyor. Şöyle biraz daha gelebilir misin abi? Şuralarda mesela yıkılmış bir ev. 1900 yıllarda burada yaşamışlar. 1900 yıldan beridir. Şu anda nüfus 482-493 civarı bir nüfusa sahip. Önceden bayağı bir kişi yaşıyormuş burada. 1900 yıllardan önce ve 1900 yıllardan arasında. Hadi gidelim. Arkadaşlar Şirince'de çok hediyelik eşya bulabilmek çok mümkün. Burada hediyelik eşyalar, bir sürü hediyelik eşya var. Şöyle kameraman da size gösteriyor zaten. Şu gerçekten çok güzel yerler var. Güzel hediyelik eşyalar, sabunlar, ıvır zıvır. Her şey burada, mesela portreler var. Burada fiyatlarında değişik şeyler var. Yani buraya gelirseniz buralara uğrayın. Mutlaka bir şeyler bulursunuz. Burada. Evet abi, burası önceden camiymiş arkadaşlar. Burada ibadethane varmış daha önce. İçeriği de göstermek istiyorum size. Kameraman arkadaşımız da geliyor zaten. Arkadaşlar burası da eskiden camiymiş. Sonradan yıkılmış. Gerçekten çok güzel bir yer. Zaten görüyorsunuz burada caminin eski resimleri de duruyor. Büyük bir ihtimal burası restore edilmiş arkadaşlar. Restore olmuş. Ama gerçekten müthiş bir yer.
Şirince'ye gelirseniz mutlaka bu camiyi de buraları da gezebilirsiniz arkadaşlar. Biz yolculuğumuza devam ediyoruz. Hadi. Evet arkadaşlar, mahzene geldik.
Müdür çok uyarmış.
Mahzen, alt tarafta mahzen var, oraya gidelim. Hadi bakalım beraber. Evet arkadaşlar, mahzene doğru geliyoruz.
Ararım ben geldim.
Evet, görüyorsunuz mahzeni. Burada mumlar var, dilek mumları yapabiliyorsunuz. Dilek tutup mumu alabiliyorsunuz. Değişik güzel yerler var. Burası bayağı bir eski arkadaşlar. 1900'lü yıllara ait. Daha önce kilise şurası. Gerçekten atmosfer 10 numara. 5 yıldız. Burada çeşitli tablolar var. Şöyle tablolara doğru gelelim abi. Burada çeşitli tablolar var. Burada eski yani şeyler var. Daha önce çok eski zamanlarda yapılmış. İnsanların yapmış oldukları eserler var.
Yüksek ses.
Burası gerçekten tarihi ışık tutacak bir yer. Şirince'ye geldiğiniz zaman mutlaka buraya uğrayın arkadaşlar. Görüyorsunuz şuraları. Buraları hep o zamanki insanların yapmış oldukları yer. Yani o zaman bu insanlar buraları inşa etmişler arkadaşlar. Bu kilise olarak kullanılıyor. Bir de bunun üst katı var sanırım ama üst katına çıkmayacağız. Çünkü üst katında merdivenler falan var gerçi ama oraya çıkmak istemiyorum şu anda. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar şu manzarayı ya? Burada oyuklar falan da var. Bakın daha önce bunları insanlar nasıl yapmış? O zamanın teknolojisi yok, bir şeysi yok ama nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Gerçekten on numara. Burada da eski bir sandalye var. Pencere var. Buraya büyük ihtimal resim çekmek için falan gelmişler. Bakın arkadaşlar şu taş bile belki kaç milyon yıllık. Görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok. İşte kilise burası. Bir de kilisenin dış tarafını da zamanla çekeriz. Yani burayı daha önce papağan falan getirip gösteri falan da yapıyorlarmış burada. Yani kilisenin durumu bu. Gerçekten hani bu ilerlerde de mesela, burada da mesela, şuraya doğru gidelim abi. Gerçekten on numara güzel yerler yani. Eski tarihimizin şeyleri burada mevcut. Burada tabloları yapmışlar, resimlerini koymuşlar. Burada kapılar var, tarihi kapılar.
Şu an kilise açılmıyor. Neyse burada dışarıya çıkalım. Sonra devam ederiz. Evet dostlar, burası kilisenin üst tarafı. Buraya da geliyoruz. Burası da balkon tarafı kilisenin. Burada sobalar falan var. Burada çok gösterilecek bir şey yok. Aşağı inelim. Güzel oldu ya.
Hı hı. 6 dakika oldu video.
Yukarıda da kilise var mı acaba?
Bilmiyorum, bir soralım ya.
Burada tarihi evler var galiba. Burayı da çekelim. Kaç dakika oldu abi?
6 dakika 53 saniye.
Tamam. 3 dakika daha kaldı o zaman.
Başlayalım mı?
Dur bir dakika. Şurada başlasın. Heh, tamam. Aa, burada bir şey daha var.
Hı?
Burası neresi acaba?
Hele bir bak. Bu şu anda çekiyor mu?
Bakayım. Çekiyor şu anda abi.
Hı.
Durdurmamışsın. Evet arkadaşlar, bu da kilisenin arka tarafı görüyorsunuz. Bir de arka tarafını size göstermek istedim. Bu da biraz önce içinde bulunduğumuz kilisenin arka tarafı olarak gözüküyor. Burada buranın tarihi yazıyor. Burada işte sanat eserlerini falan gösteriyor. Bu aşağı taraflarda da yine buranın devamı var. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle içeriklerin devamı için de lütfen beğenin ve yorum atın. Bugünlük Şirince gezimizden bu kadar. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. Gideceğimiz yerleri de nereye istiyorsanız orayı da yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.